Tesisat Akademi'den hepinize merhaba. Bugünkü videoda sizlere klima dış ünite içerisinde yer alan dört yollu vananın görevinden, çalışma prensibinden ve boru bağlantılarından bahsedeceğim. Bir sonraki videoda ise dört yollu vana ile ilgili oluşabilecek arızaları beraber inceleyeceğiz. Öncelikle dört yollu vananın göreviyle başlayalım. Klimalar ilk üretildiklerinde sadece soğutma modunda kullanılabilen cihazlardı. Sisteme dört yollu vananın eklenmesiyle beraber artık biz klimaları ısıtma modunda da kullanabiliyoruz. Bunu sağlayan parça dört yollu vana. Peki bunu nasıl sağlıyor? Sistem içerisindeki soğutucu akışkanın yönünü değiştirerek klimayı ısıtma ya da soğutma modunda kullanmamıza olanak tanıyor. Dört yollu vana olmasaydı klimalar sadece soğutma modunda çalışırdı. Hatta dört yollu vana devre dışı kaldığında, enerji gitmediğinde klimayı sadece soğutma modunda kullanabilirsiniz. Şöyle özetlemek gerekirse dört yollu vananın görevini, sistem içerisindeki soğutucu akışkanın yönünü değiştirmeye yarar. Dört yollu vananın görevini bu şekilde açıklayabiliriz. Şimdi de dört yollu vananın parçalarından ve çalışma prensibinden bahsedelim. Dört yollu vananın parçalarını şu şekilde sıralayabiliriz. 1. Dört yollu vana bobini. 2. Bobin gövdesi. 3. Kılcal borular. 4. Dört yollu vana ana gövdesi. 5. Bağlantı boruları. Bu şekilde dört yollu vananın parçalarını sınıflandırdıktan sonra artık hepsinin teker teker görevini irdeleyerek dört yollu vananın çalışma prensibini ortaya çıkarabiliriz. Dört yollu vananın 4 tane bağlantı borusu vardır. Bunlardan en üst kısımdaki kompresörün basma hattından gelen borudur. Yani soğutucu akışkan bu görmüş olduğunuz borudan dört yollu vana gövdesine girer. Alt taraftaki üçlü borudan orta kısımdaki kompresörün emme hattına bağlanır. Sağ kısımdaki ise dış ünite içerisindeki eşanjöre gider. Alttaki üçlü borudan en sol taraftaki ise iç ünite bağlantı hattına gider. Yani iç üniteye giden servis valfine bağlanır. Dört yollu vananın bağlantı boruları bu şekilde yapılır. Boru bağlantılarından sonra vana gövdesinden bahsedebiliriz. Vana gövdesi içerisindeki parça sağa sola hareket ettiğinde soğutucu akışkanın yönü değişir. Aslında buradaki görünen diğer parçalar vana gövdesi içerisindeki parçanın sağa sola hareket etmesi için çalışan parçalardır. Eğer bu parça sağa sola hareket etmezse soğutucu akışkanın yönü değişmeyecektir. Vana gövdesinden sonra vana gövdesine bağlı olan kılcal borulardan bahsedelim. Bağlantı borularından birer adet kılcal boru alınarak bobin gövdesine bağlanır.
4 tane kılcal boru bobin gövdesine bağlı olarak çalışır. Bunlardan en üst kısımdaki yine basma hattına bağlanır. Basma hattındaki yüksek sıcaklıkta ve yüksek basınçtaki soğutucu akışkanın bir miktarı bu kılcal boru sayesinde bobin gövdesine gelir. Bobin gövdesine gelen soğutucu akışkan bobinin elektriklenmesiyle beraber sağ tarafa mı yoksa sol tarafa mı gideceğine karar verir. Örneğin sağ taraftaki kılcal boru 4 yollu vana ana gövdesinin sağ tarafına bağlanır. Yani basınçlı soğutucu akışkan bu borudan gelirse soğutucu akışkan vana gövdesi içerisindeki parçayı sol tarafa doğru ittirir. Tam tersini düşünecek olursak sol taraftaki kılcal borudan basınçlı soğutucu akışkan 4 yollu vananın ana gövdesindeki sol kısma bağlanırsa bu sefer parça sağ tarafa doğru ittirilecektir. Bu basınçlı soğutucu akışkanın sağ tarafa mı ya da sol tarafa mı gideceğine ise yine buradaki bobin karar verir. Bobin elektriklendiğinde siz klimayı ısıtma modunda çalıştırdığınızda elektronik karttan gelen 220 volt bobine geldiğinde bobin elektriklenir. Elektriklenme sayesinde ise gövde içerisindeki yay sağ tarafa doğru çekilir. Sağ tarafa doğru çekildiğinde basma hattından gelen soğutucu akışkan en sol taraftaki kılcal borudan 4 yollu vana ana gövdesinin sol kısmına bağlanır. Burada da soğutucu akışkan vana gövdesindeki parçayı sağ tarafa doğru ittirir. Bu sayede klima ısıtma modunda çalışmış olur. 4 yollu vananın çalışma prensibi bu şekildedir. Şimdi de ısıtma modunda nasıl çalışır, soğutma modunda neler olur, soğutucu akışkanın hareketi nasıl olur, bunlardan bahsederek videomuzu sonlandıralım. Klimanızı sadece soğutma modunda kullanacaksanız 4 yollu vanayı bu şekilde kullanabilirsiniz. Siz 4 yollu vanayı bu şekilde kullandığınızda şuradaki kılcal borudan gelen soğutucu akışkan bu gövde içerisinden geçip sağ taraftaki kılcal borudan ana gövdenin sağ kısmına ulaşır. Buradaki soğutucu akışkan içerisindeki parçayı sol tarafa doğru ittirerek soğutucu akışkanın direkt dış ünite içerisindeki eşanjöre gitmesine yardımcı olur. Dış ünite içerisindeki eşanjörde soğutucu akışkan sıvı hale döner ve iç üniteye gider. Bu şekilde klima soğutma modunda çalışmış olur. Tam tersi ısıtma modunda ise bir 4 yollu vana bobinine ihtiyacınız var. Isıtma modunda bobin enerjilendiğinde az önce size söylemiş olduğum gövde içerisindeki yay sağ tarafa doğru hareket eder. Bu sefer basma hattından gelen kılcal boru içerisindeki soğutucu akışkan sol taraftaki kılcaldan vana gövdesinin sol kısmına bağlanır. Sol kısımdaki soğutucu akışkan içeriye doğru baskı uygulayarak buradaki parçanın sağ tarafa doğru hareket etmesini sağlar. Parça sağ tarafa doğru hareket ettiğinde dış üniteye giden bağlantı borusu kapanır, iç üniteye giden hat açılır.
Yani kompresörden gelen soğutucu akışkan hemen iç üniteye gitmiş olur. Soğutucu akışkan gaz halinde iç üniteye gittiğinde klima ısıtma modunda çalışmış olur. Tekrardan oradan dönen soğutucu akışkan sıvı halde olduğundan dış ünite içerisindeki eşanjöre girer. Eşanjör de yine hal değiştirerek bu kısımdan tekrar geri emilir. Soğutucu akışkanın 4 yollu vana içerisindeki hareketi bu şekilde gerçekleşir ve klimayı istemiş olduğumuz modda kullanmamıza imkan sunar. 4 yollu vana ile ilgili şimdilik anlatacaklarım bu kadar. İlerleyen zamanlarda yine 4 yollu vana ile ilgili daha detaylı bilgileri sizlerle paylaşabilirim. Bir sonraki videomuzda 4 yollu vananın arızalarını inceleyeceğiz. Videoları beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.